Geçenlerde bir videoya rastladım. Orada sosyal medya bağımlılığından bahsediyordu. Sanırım benim bunun hakkında <laughs> konuştuğum videolarım bayağı bir var kendi deneyimlerimden dolayı. Hala bağımlıyım. Hala çok seviyorum her türlü içeriği tüketmeyi dijital anlamda. O videoda başlangıçta bir kısım vardı ve çok hoşuma gitti. Matrix benzeri bir dünyaya sahip bir çizgi romandan bahsediyordu başta. Gelecekte geçiyor ve insanlar işte artık Pleasure Box denen keyif kutularının içinde yaşıyorlar. Damarlarından huzur ve mutluluk hormonları alıyor ve sürekli böyle sürekli bir mutluluk ve huzur içinde yaşamlarını sürdürüyorlar. Tamamen kendi kafalarının içinde ve bireysel olarak yaşıyorlar bunu. Ve videoya da şöyle girmişti. Hani kulağa uyuşturucudan farkı yok gibi geliyor. Yani damardan alınan bir mutluluk <laughs> baktığınızda. Ama TikTok'u buna benzetmiş. Videonun devamı çok olduğundan da daha distopik ama gerçekten elimizdeki küçük kutularda da sürekli bir dopamin bağımlılığıyla bir şeyleri kaydırdığımız ve bazen saatlerimizi verdiğimizi düşünürsek maalesef çok kötü bir <laughs> benzetme değil. Yani çok kötümser değil. Ben bu konuda biraz daha olumlu bakmaya çalışsam da bayağı vurucu gelmişti o benzetme. Videoyu ve bu videoda bahsedeceğim aslında bütün videoları, araştırmaları vesaire aşağıda açıklama kısmında bulabilirsiniz. Ama İngilizce, Türkçe çevirisi yoktu diye hatırlıyorum. Bu sosyal medya bağımlılığı artık yani hayatta var olan ve resmen kabullendiğim bir şey oldu benim galiba. Çünkü işim bu, sevdiğim şey bu. Bir yandan da bağımlı olduğum şey bu ve böyle sağlıklı bir denge kurmak ara ara kurabilsem de genelde elimden hani ipin ucu kaçıyor. Ben de hani mevcut durumu kabullenip bunun üzerine ne yapılabilir onu düşünüyorum ama fark ediyorum ki dikkat süremiz gittikçe azalıyor. Hani sadece benim değil, bütün arkadaşlarım ve tanıdıklarım adına bunu sanırım söyleyebilirim. 3-5 saniyelik içerikleri beynimize göre kaydırıp sürekli ileriye ve sürekli sonraki videoya geçtiğimiz bir düzende zaten dikkat <laughs> süresinden bahsetmek çok mümkün değil gibi. Şimdi size bir video göstereceğim. Üstüne çocuk dopamin reseptörlerini kızartıyor yazmışlar ve o kadar doğru ki bir an abartı gibi gelse de kendimi hani o senaryoda görebiliyorum. Ben de bir şeyler izlerken film, dizi, daha mesela bilgisayarda uzun formatlı bir içerik izlerken telefondan TikTok, Reels kaydırırken kendimi yakalıyorum ve hani kendime mesela bunun sınırı koydum. En azından bir ekrana bakacaksın. Ne yaparsan yap, aynı anda iki şeyi yapma. Çünkü dediğim gibi YouTube veya film dizi izlerken TikTok kaydırıyorum. Hiç hoş değil. <laughs> Bu TikTok'lar sebebiyle de zaten başta bahsettiğim dopamin normalde eskiden zor kazanılan ve tatmin edici bir hormon ve harika bir duygu veren bir hormonken şimdi çok ucuz ve elde edilmesi kolay ve gittikçe bağımlı olduğumuz için bir türlü bize yetmeyen bir hormon olmaya başladı ve bu yüzden işte asıl sosyal medya bağımlılığının sebebi de bu. Gittikçe baktıkça bakasınızın gelmesi veya abur cuburlara, böyle ekranlara, bunlara bağımlı olmamızın sebebi dopaminin bir yerden sonra yeterli gelmeyip aynı maalesef uyuşturucudaki gibi toleransınızın yükselmesi ve gittikçe daha fazlasını istemek.
Bunun üzerine dediğim gibi hani biraz durumu <laughs> kabullenip ne yapılabilir onu düşünmeye başladım ben de. Reels veya TikTok keşfetinizde geziyorsanız arkada kesin Subway Surfers ya da benzeri bir oyunun geçerken önde bir şey anlatıldığı bir video kesin rastlamışsınızdır yani. Dikkat kapanı diyorum ben onları görünce. Çünkü hızlı hızlı kaydırırken videolar arasında sizin dikkatinizi çekmek için hem sesli hem de görüntülü bir uyarım sağlaması cidden tam olarak bu işin ilacını bulmuş gibiler. Birkaç tane de ona dair TikTok bırakacağım.
Cares about you and like he cares about you and loves you and oh wait. If he cares about you and loves you, he would like show it.
Ve şeyi düşündüm, hani kısa formatlı videolar ben de çeksem veya işte kendim tüketsem ama daha eğitici içerikli videolar çekilip bunlarla en azından zaman geçirebilirim. Hani tamam, madem TikTok var ve bir gerçek hayatta var, en azından kısa formatta da olsa tüketilen içeriği iyileştirebilir miyiz? Benim kendi senaryomda maalesef benim için çok faydalı olmadı bu. Çünkü dikkat sürem azalıyor. Daha eğlenceli şeyler görmek istiyorum ve bunun da ötesinde iyi bir içerik ve iyi eğitici bir içerik dahi izlesem ve ilgimi bile çekse aklımda kalma oranı da çok düşük. Bunun örneklerinden biri şimdi ünlü TikToker'lar var ya, hani milyonlarca takipçileri olan. Türkiye'de böyle bir şey yaşandı mı bilmiyorum ama yurt dışında bir tane TikToker şey düzenlemiş. Meet and greet dedikleri işte fanlarla buluşma etkinliği. Eskiden YouTuber'lar yapardı bunu. Böyle Amerika'da, İngiltere'de çok yapılan bir şey. Türkiye'de de sanırım oluyor ama TikToker'lar yaptı mı ve sonuçları ne oldu bilmiyorum. Bu kızın 1 milyon takipçisi var ve kimse gelmemiş buluşmasına. Çünkü artık fan olmak veya bir şeylerin aklımızda kalması, birilerine bağ kurmak için o birkaç saniye veya birkaç dakika o kadar kısa ki. Hani buradan da düşünebilirsiniz bunu. Eskiden veya şu anda da YouTuber'ların bir kitlesi var. Eskisi kadar yok tabii. İnternetin ilk zamanlarında bambaşka bir şeyde YouTube'da popüler olmak, hani milyonlarca izleyicinizin olması ama TikTok bunu da düşürdü. Hani aramızdaki bağlar da içerik üreticiyle içeriği izleyen kişi olarak aramda bir bağ da oluşmuyor ve dediğim gibi bu içerik dans <laughs> videoları değil, işte eğlenceli içerikler değil de eğitici içeriklere döndüğünde de ben kendi adıma iyi bir verim alamıyorum. Daha çok odaklanıp daha uzun süreli şeyler izlediğime, okuduğum zaman bir şeyleri öğrenebiliyorum. Kısa formattan doğru düzgün aklımda kalan bir şey olmuyor. Yani o an için güzel, iyi hissettirse de sonrası yok. Ve kısaca şeye de değinmek istiyorum. ADHD kavramını duymuşsunuzdur. Şimdi yanlış olmaması için okuyacağım. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu, DEHB Türkçesi ADHD'nin de nörolojik tabanlı bir mental bozukluktur. Bu bozukluk olarak mı geçiyor bilmiyorum ama burada bozukluk dediği için ben de öyle hitap edeceğim.
Bu bozukluk tipik olarak kendi çocukluk çağında dikkatsizlik, aşırı hareketlilik, unutkanlık, işte kontrolsüzlük veya ani dürtüsel tepkiler. Çok uzun. <laughs> Bunu okurken bile artık dikkat sürem yok yani. Bunun gibi kolayca başka şeylere sapma olarak kendini gösteren bir bozukluk. Ve ADHD genelde çocuk yaşlarında anlaşılıyor ama bugün birçok insan özellikle TikTok'ta veya YouTube'da da mutlaka karşınıza çıkmıştır. Eğer birazcık özellikle yabancı içerikleri izliyorsanız dikkat bozukluğu ile ilgili bende ADHD varmış, aslında tembel değilmişim, artık çok mutluyum gibisinden videolar var ve hani sizde de olabilir, zannettiğimizden daha yüksek oranlara deyip hani insanları tanısını daha önce almamış yetişkinler de tanılarını alıp uzman psikologlardan rahatlıyorlar. Ama bütün bu ekranların, TikTok'ların bizim dikkat süremizi azaltması, odaklanma süremizi azaltması öyle bir noktaya geldi ki artık ben yani çocukluğumda hiçbir zaman ADHD semptomu göstermedim. Ama düşünüyorum acaba bende de mi var? Çünkü ben bir şeylere odaklanırken eskisine kıyasla o kadar zorlanıyorum ki. Aa işte mevsimsel, bugün böyle hissediyorum gibi değil. Genel bir düşüş var dikkat süremde, böyle bir odaklanabilme süremde. Çok büyük bir düşüş var. Bu da hani insanlarda da eminim siz de düşünmüşsünüzdür veya mutlaka keşfetinize çıkmıştır. Acaba ADHD ile olabilir misin diye. Ben değilim bence çünkü diğer semptomlarından hiçbirini göstermiyorum.
Şu noktayı da eklemek istiyorum. Eğer ADHD'niz yoksa ve devlet hastanesinde bugün psikiyatri sizi Türkiye'de 10 dakika görüyor. Bunu da göz önünde bulundurursak yanlış bir tanı ve yanlış ilaç sonucunda bu ilaçlar maalesef eğer bu hastalığa ADHD'ye sahip değilseniz bağımlılık yapıcı etkileri var. Bazı ülkelerde bu ilaçlar çeşitli gramajlarda yasak zaten. Türkiye'de de sadece psikiyatristler tarafından reçete edilebiliyor. Bu arada video içinde psikolog diyorum bazen. Yanlış olmuş, psikiyatrist demem gerekiyordu.
Konu sosyal medya bağımlılığından bakın <laughs> nereye kadar geldi. Hani yanlış bir tanı almaya kadar belki abartı gibi görünebilir ama bence mutlaka sizin de keşfette karşınıza çıkmıştır acaba sizde de ADHD var mı diye. Mevcut dikkat süremizi o kadar azaltıyor ki hani ya bende bir bozukluk var demeye kadar götürebilir insanı ama aslında bu olay hani kendimizde olan bir durumdan dolayı değil de dışarıdan gelen etkilerden dolayı kısalan dikkat süremizle ilgili bence. Bildiklerimi aktarmaya çalıştım ama bir yandan da sanki dert yanma videosu gibi oldu. Yani net bir öneri veya net bir çözümle gelemiyorum. Birçok videomda <laughs> olduğu gibi daha çok bildiklerimi paylaştım. Sizin de bu konuda bildikleriniz, o bence şöyle dediğiniz bir şey varsa mutlaka paylaşın benimle. Dinlemeyi çok isterim kesinlikle. Benim kendi çözümüm birden fazla ekrana aynı anda bakmamak ve aklıma şey geldiği an ya ben kaç dakikadır izliyorum ya da <laughs> kaç saattir bunu izliyorum dediğim anda telefonu gerekirse atmak böyle. Çünkü bir anda bırakmadığınızda cidden bırakasınız gelmiyor. Bir yandan da şey var, hani işim yok. Bir şey yapmak zorunda değilim. Dinlenme vaktim. Neden yapmayayım hissi geliyor. Neden izlemeyeyim? İşte o dinlenme vaktini aslında kaliteli geçirmiyoruz.
Aslında dinlenmek, TikTok <laughs> izlemek değil ama bir yandan da öyle birkaç sene içinde çok işledi içimize. O yüzden çok ilginç geliyor zaten, hani tamam genel internet ve ekranlar hayatımıza 30 sene önce falan girdi ama bu TikTok dediğimiz şey 2018'de dalga geçiyorduk yani. <laughs> Özellikle pandemiden sonra TikTok benimsenmesi çok arttı herhalde ya da 2019'dan sonra ve Instagram Reels'ı getirdikten sonra. Çünkü ben TikTok'u hala kullanmıyorum. Çünkü kullanamıyorum. Benim algoritmam bir türlü öğrenmedi beni ve çok alakasız şeyleri çıkartıyor. Ama Instagram beni yıllardır tanıdığı için ilgimi çeken şeyleri paylaşıyor benimle keşfetimde, bakalım. Umarım yeni bir şey öğrenmişsinizdir veya aklınızda yeni bir düşünce bile uyandırsa benim için kârdır. Bu video hoşunuza gittiyse kanalımdaki diğer videolara göz atmayı ve bu videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere.